Sakarya'nın Karasu ilçesinde dün girdiği denizde kaybolan üniversite öğrencisinin cansız bedenine ulaşıldı. Gencin Nevşehir'in Derinkuyu nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenildi. Sakarya'nın Karasu ilçesinde dün girdiği denize kaybolan on dokuz yaşındaki üniversite öğrencisinin cansız bedeni denize girdiği yerden yaklaşık üç yüz metre uzaklıktaki dalga kıranın arka bölümünde dört buçuk metre derinlikte bulundu. Dün akşam saatlerinde arkadaşlarıyla birlikte Karasu sahiline gelen ve otuz iki evler mevkiinde denize girdikten dakikalar sonra gözden kaybolan üniversite öğrencisi Burak Emre Meşe'yi bulmak için on iki kilometrelik kıyıya paralel ve on kilometre açıktan olmak üzere yüz yirmi kilometrelik alanda arama çalışması yürütüldü. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı iki bot denizden, dalgıçlar su altından, bir helikopter havadan ve karadan da devriye ekipleri olmak üzere yirmi üç kişilik ekip çalışmalara destek verdi. Polis ekipleri de bir botla denizde ve beş kişilik ekiple karada arama çalışmalarında yer alırken AFAD ekipleri ise on iki kişilik arama kurtarma timiyle karada çalışmalara katıldı. Yapılan çalışmalar neticesinde denizde kaybolan gencin cesedi suya girdiği yerden yaklaşık üç yüz metre uzaklıktaki dalga kıranın arka bölümünde dört buçuk metre derinlikte bulundu. Sahile getirilen gencin cesedi kimliği tespiti ve incelemelerin ardından Karasu Devlet Hastanesi morguna götürüldü.